Merhamet ve gözyaşı arasındaki ilişki. Merhamet ve gözyaşı arasındaki ilişki. Şimdi mesela diyelim biz diyoruz ki merhametli olmak lazım. Fakat biliyorsunuz hani ben kendime ben merhametliyim demekle merhametli olamam. Yani merhametin bir takım alametleri vardır. Kur'an'dan ve sünnetten öğrendiğimiz kadar merhametin en belirgin alameti gözyaşıdır. Bir insanın kalbinde merhamet varsa bu gözüne yaş olaraktan yansır. Bir insanın kalbinde merhamet yok ise eğer bu göz kuruluğu olarak insana kalmış olur. İmam Buhari ile Müslim'in üzerinde ittifak ettikleri bir hadis var. Üsame bin Zeyd bunu naklediyor, bu hadis-i şerifi. Üsame bin Zeyd diyor ki, Allah Resulü'nün torunu ölüm döşeğindeyken kızı Allah Resulüne haber yolladı. Çocuğum ölüyor, gel babacığım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona haber yolladı tekrardan. Dedi ki inne lillahi ma ahaze ve lehu ma a'ta ve kullu şeyin indehu bi ecelin musemma. Verdiği de Allah'ındır, aldığı da Allah'ındır ve her şey Allah'ın yanında belli bir ecele tabidir. Sabret, ecrini Allah'tan bekle. Kızına böyle haber yolladı. Kızı aracıyı tekrar yolladı. Allah adına söylüyorum ki buraya gelsin dedi. Yani Allah adına ricacı oluyorum, buraya gelsin. Peygamberimiz oraya gittiğinde diyor Üsame bin Zeyd sallallahu aleyhi ve sellem, çocuk can çekişirken çocuğu kucağına verdiler. Aleyhisselatü vesselam ağlamaya başladı. Yani bu manzara karşısında gözleri doldu. Sa'd ibn Ubade şaşırdı. Bu nedir ey Allah'ın Resulü dedi. Sen de mi? Yani hani sen de mi ağlıyorsun? Bunu bir zaaf, bunu bir eksiklik olarak düşündü Sa'd ibn Ubade. Peygamber aleyhisselatü vesselam dedi ki hazihi rahmetun cealahallahu fi kulubi ibadihi. Bu Allah'ın kullarının kalplerine kılmış olduğu merhamettir dedi. Yani gözümden gelen yaş Allah'ın benim kalbime kılmış olduğu merhamettir dedi. Bir benzeri, yani bunun bir başka örneği ise yine Buhari ile Müslim'in ittifak etmiş olduğu Peygamberle Abdurrahman İbni Avf arasında geçen bir konuşma var. Biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah erkek çocuk vermedi. Verdiği çocukların da canını aldı. Yani hani erken zamanda vefat ettiler. İbrahim vefat edeceği zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İbrahim'in yanına girdi. İbrahim can çekişiyor. Yani nefesleri artık sıklaşmış. Vefat edeceği belli. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu aldı eline, ağlamaya başladı. Şeyi eline aldığında, çocuğu eline aldığında Abdurrahman İbni Avf dedi ki "Ma hazihi ya Resulallah." Bu ne? Dedi. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki "İnneha rahme." Bu rahmettir diye. Yani gözümdeki inen yaş bu merhamettir dedi Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberimiz mesela sadece bir, hani burada iki tane ölüm örneği verdim ama mesela sadece ölüm esnasında Aleyhisselatü Vesselam ağlamazdı. Yani onun ağladığı mevkifleri mesela zikretsek kalbindeki merhametin dışa yansıması olaraktan. Mesela örneğin Abdullah İbni Mesud diyor ki bir gün Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki gel bana Kur'an oku.
Ben ona dedim ki diyor ey Allah'ın Resulü sana indirildiği halde mi ben sana okuyayım? Yani zaten bu Kur'an senin üzerine indiriliyor. Ben başkasından dinlemeyi seviyorum dedi aleyhissalatü vesselam. Ben başladım Kur'an okumaya diyor. Nisa suresini okuyor. Şu ayete gelince ben diyor فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Biz o gün her ümmete bir şahit getirdiğimizde ve seni de bu insanlığın üzerine şahit getirdiğimizde o gün ne olacak sizin haliniz? Ayetine geldiğimde hasbuke dedi Peygamberimiz diyor. Kafi. Yani bu kadar yeter dedi. Ben başımı kaldırdım ona baktım ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaşlar boşalıyor. Yani ayet onunla alakalı olduğu için hani kıyamet gününde Allah diyor seni şahit olarak getireceğiz ve ümmetinle alakalı soruları sana soracağız diye. Aleyhisselatü Vesselam bunu duyduğu zaman başlıyor, gözlerinden yaş geliyor. Başka bir sahabi mesela diyor ki ben bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girdim. Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyordu. Namaz esnasında Kur'an okuyordu diyor. Ağlıyordu. Onun göğsünden tencere kaynaması gibi bir ses geliyordu. Yani hani böyle sessiz sessiz Aleyhisselatü Vesselam ağlıyor ve bu ağlamasına mukabil de sanki tencere kaynıyor. Tencerenin hani hafif kapağı açık olduğunda böyle suyundan çıkan bir ses olur. O ses sanki o hırıltı, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünden ben bu hırıltıyı işittim diyor sahabi aynı şekilde. Gözyaşı önemli bir mesele. Yani mesela bugün gene ümmetin belki unuttuğu veya erkeklerin zaaf olarak kabul ettiği. Yani sanki gözyaşı bir zaafmış, erkeği küçültürmüş gibi düşünmüş olduğu şeylerden biri gözyaşı, oysa böyle değil. Gözyaşı sadece Peygamberimizin sünneti değil. Gözyaşı Allah'ın yeryüzünde seçkin kullarının hepsinin sünnetidir. Bakın Meryem suresinde Allah salih insanların hepsini anlattıktan sonra diyor ki اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ مِنْ ذُرِّيَّةِ آدَمَ وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ وَمِنْ ذُرِّيَّةِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْرَائِيلَ. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet vermiş oldukları insanlardır. Kimlerdir bunlar? Adem'in zürriyeti, Nuh'la beraber gemide taşıdıklarımız, İbrahim'in ve İsrafil'in zürriyeti. İbrahim'in ve İsrail'in, yani Yakup Aleyhisselam'ın zürriyeti. Bu kadar övgü niye? Bu kadar övgünün sebebi وَمِمَّنْ هَدَيْنَا وَاجْتَبَيْنَا. Ve bizim hidayet ettiklerimiz ve bizim seçkin olan kullarımızdır bunlar. Övgü hepsi sonuç. اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman onlar secdeye kapanırlar ve onlar ağlarlar diyor Allah Azze ve Celle. Yani ağlamayı sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünneti olaraktan değil, bütün Allah'ın yeryüzünde seçkin kabul etmiş olduğu kulların sünneti olaraktan kabul edin. Ve bilin ki ağlamak Kalplerin merhametindendir. Ağlayamamak ise kalplerden çekilmiş olan bir şeydir. Biz belki bugün bunu sorun olarak görmüyor olabiliriz. Yani biz baktığımız zaman mesela ağlayamamak bir sorun mudur? Misal ağlayamamak bir sorun değildir. Fakat sahabi bunu bir problem olaraktan görüyorlar. Yani kalp katılığı dersinde hatırlıyor musunuz? İmam Ahmed'in, Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis vardı. Adamın biri peygamberimize geldi, neyi şikayet etti? Kalbinin katılığını şikayet etti. Yani ey Allah'ın Resulü, benim kalbim katı dedi. Demek ki o toplum bunu bir hastalık, bunu bir problem olaraktan kabul ediyordu. Kalp katılığı. Peygamber aleyhissalatü vesselam ona neyi tavsiye etti? Yetimin başını okşa ve miskin olan insanlara yemek yedir dedi aleyhissalatü vesselam. Gözyaşı dökmek önemli bir mesele. Hem de çok çok önemli bir mesele. Aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifte diyor ki: "Aynani la temessuhumen nar." İki tane göz vardır, onlara ateş dokunmaz. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Nedir bu gözler? Aynun beket min haşyetillah. Allah'ın korkusundan ötürü ağlayan göz. Ve aynun batet tahrisu fi sebilillah. Ve Allah için geceleyen ve nöbet tutan göz. Yani gecesini uykusuz geçiren ve Allah için nöbet tutan göz. Bu iki tane göze ateş dokunmaz. Başka bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki: "Leyse şey'un ahabbe ilallahi min katrateyn." Allah'a iki damladan daha sevimlisi yoktur. Yani iki damla Allah'a çok sevimlidir. Nedir bunlar? Katratu dumu'in min haşyetillah. Allah'ın korkusundan ötürü gözlerden yaşalan boşlar. Ve katratu demin tuhraku fi sebilillah. Ve Allah'ın yolunda damlayan kan. Allah'ın rızası için Allah yolunda damlayan kandır diye. Onun için kardeşler, gözyaşı önemli bir mesele. Mesela hepimizin bildiği hadisi hatırlıyorsunuz değil mi? 7 sınıf insan kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı yerde Allah'ın gölgesinde gölgelenecekler. Bunlardan bir sınıf, yani 7. sınıf, son sınıf hangisidir? وَرَجُلٌ زَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Boş, hiç kimsenin olmadığı bir yerde Allah'ı zikreden ve bunun akabinde gözleri yaşaran kişidir. Yani insan eğer ağlamaya muvaffak kılınabiliyorsa ne zaman? Namaz kıldığı zaman. Ne zaman? Kur'an okunduğu zaman. Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlayabiliyorsa. Ne zaman? Allah'ı zikrettiği zaman. Ne zaman? Günahlarını hatırlayıp günahlarına tevbe ettiği zaman. Mesela ne zaman? Bir manzara gördüğünde ve bu manzara etkileyici bir manzaraysa, bir ölüm gibi. Mesela Allah Resulü Osman İbni Maz'un öldüğünde mezarının başına oturdu, ağladı. Niye? Bir arkadaşını kaybettiği için. Yani o arkadaşını kaybetmiş olmak Allah Resulü'nü üzdü ve Allah Resulü oturdu ağladı. Annesi için ağladı hatırlarsanız. Yani annesine mağfiret dileyemeyecek olmasından ötürü, Allah'ın müşrikler için mağfiret talebini reddettiğinden ötürü Allah Resulü öyle bir ağladı ki çevresindekileri de ağlattı. Ve sahihin dışındaki rivayetlerde sahabe diyor ki ben Allah Resulü'nün o gün ağladığı kadar hiç ağladığını görmedim.
Sebep, Allah'ım ben annem için mağfiret dileyeyim mi? Onu affet diyeyim mi? Allah hayır dedi. Bunu dileyemezsin dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bu durum üzdü ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ağlamaya başladı. Onun için bugün ağlamak unutulmuş sünnetlerden bir tanesi. Hele özellikle bizim gibi toplumlarda tamamıyla unutulmuş olan sünnetlerden bir tanesi. Ağlamak bir eksiklik, bir zaaf değil. Ağlamak bilakis insanın Allah'a merhamet ettiğinin göstergesidir. Onun için insanın ara sıra nefsini yoklaması lazım. Yani Kur'an dinlediğinde, zikir yaptığında, şeyli bir manzara gördüğünde, böyle hani üzücü bir manzara gördüğünde insan eğer kalbi yumuşamıyor, insanın gözlerinden yaş boşalmıyorsa demek ki insanın kalbinde bir problem var demektir. Allah muhafaza.